Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Karagöz ve Hacivat oyununu yapacağız. Arkadaşlar bir de kanalımızın en sonunda abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açarsanız çok güzel olur. Bir de burada bir uçak var. Uçak uçak burada uçuyormuş gibi olacak arkadaşlar. Ve sahneyi de annem yaptı. Ve ve boyam, Hacivat ve Karagöz'ün boyamalarını da biz yaptık. Şimdi başlıyoruz.
Aman efendim aman aman. Yar bana bir eğlence aman. Ben Deniz Hacivat, Karagöz'üm nerededir?
Hay cehennemin dibindedir.
Yar bana bir eğlence, aman bana bir eğlence.
Kulaklarını çekerim oraya gelince.
Aman bana bir eğlence.
Kafana gelecek düdüklü tencere.
Karagöz dayı, Karagöz dayı.
Ormandan mı geldi bizim ayı?
Karagöz dayı, Karagöz dayı.
Geldim geldim ıspanak suratlı.
Karagöz'üm hoş geldin, merhaba.
Hoş bulduk suda pişmiş balkabağı.
Aman Karagöz'üm böyle yapma. Akıllı ol akıllı.
Fazla konuşma sivri sakallı.
Öyle deme efendim. Çok ayıp, çok ayıp.
Param mı kayıp ne kayıp?
Karagöz'üm her şeyi yanlış anlıyorsun. Hiç okula gitmedin mi?
Vallahi ben hiç kuyuya girmedim ki.
Öyle demedim Karagöz'üm yani. Okuman yazman yok mu?
Vallahi benim kuyu kazmam yok ki. Yok.
Okuman yazman yok mu?
Benim vallahi küreğim kazmam yok.
Allah Allah. Karagöz'üm yani sen hiç mürekkep yalamadın mı?
Yaladım yaladım. Bizim merkebin suratını yaladım.
Onu demiyorum Karagöz. Yani bir adam gelse nasılsın benim canım efendim dese ne dersin?
Sana ne derim?
Olmaz.
Bana ne derim?
Olmaz.
Olmazsa olmaz cehennemin dibine kadar.
Olmaz efendim olmaz. Kibar olacaksın kibar.
Ya bu da tutturdu kiraz alacaksın kiraz.
Öyle sana ne bana ne demeyeceksin. Evet efendim diyeceksin.
Evdedir efendim.
Evde değil Karagöz'üm, evde değil.
Evde değilse okula gitmiştir.
Karagöz'üm okulu bırak.
Okula bırakırsam sınıfta kalırım.
Okulu karıştırma.
Okulu karıştırırsam müdür, müdür kulaklarımı çeker.
Evet efendim Karagöz'üm.
Evet efendim.
Aferin Karagöz'üm.
Aferin. Gel kafalım.
Karagöz'üm.
Ne var patlak gözüm?
Artık uğraşmıyorum. Hadi evine Karagöz'üm.
Oh sonunda beni rahat bıraktı. Hoşça kal Hacı Cavcav.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.